Yaz mevsiminin gelmesi ve güneşin kendini iyiden iyiye göstermesi güneş kremlerine olan talebi arttırdı. Özellikle bu dönemlerde kullanılan güneş kremi güneşin güçlü ışınlarından ciltleri koruyor. Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan Eczacı Betül Zabun Kenger, güneş kreminin öneminden bahsetti.
Yaz aylarının gelmesiyle birlikte e, güneşin dik ışınlara dönmesiyle güneş yanıklarını daha çok gördüğümüz, hassasiyetlerin daha çok oluştuğu ve buna bağlı olarak da e, ileri yaş gruplarında lekelenmelerin çok görüldüğü, çocuk grubumuzda da daha çok güneş hassasiyetinin ve alerjilerinin görüldüğünü göze alabiliriz. E, bununla birlikte nelere dikkat edebiliriz? Güneş kremlerine, güneş koruyuculara mutlaka e, önem vermeliyiz. Neden önem vermeliyiz? Ee, burada ileri dönemlerde cilt hastalıklarından koruma yönünde çok büyük etkisi olacak. Özellikle e, kadınlarda hassas dönemlerde, e, koruyucu ilaç kullandıkları dönemlerde, yan tedavi gördükleri dönemlerde lekelenmeler çok olabiliyor. Erkeklerde güneşle teması çok olan meslek gruplarında özellikle e, çok sık lekelenmeler ve güneş hassasiyetleri oluşmaya başladı. Bu dönemde dikkat etmek için en önemli unsur güneş koruyucular. Bunları da nasıl seçebiliriz? Hem e, cildiye hekimimize, dermatologlarımıza danışıp hem eczanelerde eczacılarımıza danışarak e, kendi cilt tipinize ve kendi durumunuza özel e, hangi güneş koruyucu size en iyisi gelecekse onu tercih etmeli. Genel bazda ayırt edebileceğimiz işte karma yağlı ciltler veya E, kuru ciltlere göre güneş kremleri mevcut. Ama bundan öte hassas dönemi olanlar, mesela gebeler gibi, e, çocuklar gibi altı aydan sonraki dönemlerde bunların ekstradan dikkat etmesi gerekiyor güneş koruyucu kullanımına ve bunlar için de özel üretimler mevcut, e, özel kutulanmalar mevcut. Bunlardan hariç ne diyebiliriz? E, leke grubunda özellikle haricen kullandığımız, hekimlerimizin de reçete ettiği çok fazla güneş koruyucular var. Bunlara dikkat etmek gerekiyor ve cilt tipine göre seçmek gerekiyor. Özellikle hassas ciltler için güneşi gördüğü yerde kırmızıya dönen ya da güneş gördüğü zaman hapşurma krizine giren hastalarımıza, kişilerin özellikle güneş hassasiyeti olduğunu her zaman aklında bulundurması gerekiyor ve bununla birlikte de bir dermatologla görüşmesi gerekiyor mutlaka.
Konuşmasının devamında Betül Zabun Kenger, güneş kremi alırken dikkat edilmesi gereken hususları sıraladı.
Güneş koruyucular her yerden alınır mı? Bunlarla ilgili çok soru geliyor. E, tüm güneş koruyucuların üzerinde neredeyse S P F elli yazıyor. Ancak bunların e, çoğunluğunda S P F ellinin ne kadar üzerinde? E, bu kısmı ayırt etmemiz için aslında bu ibare yer alıyor. Ancak Türkiye'deki yönetmelikler gereği S P F elli artı yazabiliyoruz maksimum. Yani bu ne demek oluyor? yüz korumada olabilir, elli artı dediği elli bir korumada olabilir. Dolayısıyla bu grubu ayırt edebileceğiniz en e, kapsamlı yer eczaneler oluyor.
Neden eczaneler oluyor? Eczanelerde dermokozmetik ürünler satılır. Kozmetik ürünler satılmaz. Dermokozmetikle kozmetik arasındaki fark da kozmetik grubu herhangi bir sağlık sorunu olmayan, sadece idame diyebileceğimiz ve günlük korumayı sağlayan güneş kremlerini alabileceğiniz grup kozmetik gruplarıdır ve buna her yerden ulaşabilirsiniz. Ancak dermokozmetik grubu biraz daha özel ihtiyaca, cilt akneli olabilir, güneş hassasiyeti olabilir, alerjisi olabilir, bebek grubu olabilir, gebeler olabilir. Bunlar gibi sağlık problemi olan veya olma ihtimali olan, hassasiyeti olan kişilerin mutlaka ama mutlaka dermokozmetik ürünleri eczanelerden temin etmesi gerekiyor. Bununla birlikte dediğim gibi cilt tipine uygun olarak bunların güneş korumasından öte bir de koruma aralığı var. Yani U V A, U V B dediğimiz e, koruma tipleri var. Bunları da kendi cilt tipinize ve hassasiyetinize göre seçmekte fayda var. Yani normal bir cilt tipinde eğer aşırı bir hassasiyeti yoksa yüz faktör bir korumayı veya geniş aralıklı bir korumaya ihtiyaç yok. Ama bir hassasiyet varsa da klasik bir güneş kremini kullanmak sakınca oluşturabilir. E, tedavi sıklığını doğurabilir. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki dediğim gibi danışarak gitmek gerekiyor bunlara da.